Happen.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle Anadolu Efes'i tebrik ederek başlamak isterim. Bugünkü maçı hak ettiler. Geçen hafta maçlarda olduğu gibi bugün de biz aynı hata yaptık. Ergin Ataman'ın yaptığı gibi. Momentum bizdeydi. Momentum bizdeydi ve son saniyelerde aslında çok kötü şutlar kullandık. Çok kötü bir şut yüzdemiz var. Anadolu Efes tarafında ise Larkin ve Micic gibi oyuncular son saniyelerde kullandıkları şutlarla beraber aslında maçı biraz daha yakaladılar. Şu an durum 2-1 ama önümüzdeki maça bakacağız.
You played a great game, so congratulations.
Thank you.
Before this game, you said that this series is over. It's very hard for us to recover.
It is, as you see.
But you also saw that despite the missing players, your team became very competitive and came back to the game. You still think in the same way that this series is...
Look, I congratulate the team in the locker room because they made a tremendous effort. But in this situation, we need, let's say, all of us to play a good game. A so-and-so game is not enough. So I really hope, because my team deserves it, that next game we will play with the same effort and with a little bit more of shooting percentage in the crucial moment. But I agree with you. They made an incredible effort to make this a competitive game. Yes.
Aslında öyleydi, görüyorsunuz siz de. Soyunma odasında aslında ben takımı da tebrik ettim. Bu durumlarda çok daha iyi bir oyun ortaya koymamız lazım. Aslında iyi bir oyun koyduk ama yeterli olmadı. Biraz daha yüzde şutlar bulmamız lazım. Bu şekilde.
Please.
Sergio Rodriguez and Gigi Datome had some injury conditions still.
Yeah, as you see, as you saw, I did not use Gigi. I tried him, but he didn't look good.
Are there any prospects for Thursday?
Look, Chacho, as you saw, made a tremendous effort to play. He played 27 minutes. Of course, he was not the same Chacho of last week, but he helped us. And I hope that the ankle will not get worse after this game. He can help us even in the next game. As for Gigi, we will see. He will practice tomorrow and we'll see.
After the game, second game in Milano. And as you know, so I believe that if tonight we played the game in one of the stadium in Istanbul, also was sold out. So the tickets finished 1 month ago, and was incredible atmosphere that helped us to stay on the game, help us for our defensive motivation, our defensive aggressivity.
30 minutes, he didn't find his rhythm. He <clears throat> missed the shots, he made the turnover. But in this atmosphere, he's a champion and he likes this atmosphere. And last quarter, he take the responsibility and he resolved our problem in offense, because tonight in offense we had a great problem. So we didn't find our tempo. We missed all shots <clears throat> except Shane. We missed with Moerman shots, Micic shots. So, and we didn't find our game, offensive game. We must accept one more time, we accept the Milano game to play the control game, but we made a great defense. Only in the second half, we had a rebound problem. We take only 6 defensive rebounds and Milano take 8 offensive rebounds. And they found 15 points after this offensive rebound, after the missed ball, <coughs> pass to the <coughs> outside on the three-point shot. It was a real playoff game. Congratulations also to Milano that made a great effort for win the game. But we played, actually, we made a great defense, all team in the last quarter. And Larkin, he played like a champion, especially in the last <coughs> 6-7 minutes.
Öncelikle her şeyden önce bu akşam harika performans gösteren ve takımımızı maçın sonuna kadar harika şekilde destekleyen taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Milano'da da maçtan sonra belirttiğim gibi 3 katı olacak buradaki taraftar desteği demiştim ve 3 katı taraftar desteğini gördük. Maç boyunca bizi çok ayakta tuttular. Savunmadaki sertliğimizi yukarı çıkardılar. Özellikle Shane Larkin'in performansını da iyi anlamda etkilediler ve özellikle son çeyrekte bu taraftarın önünde şampiyon gibi oynayabilen Shane Larkin'in performansını ortaya çıkardılar diyebilirim. Maç boyunca aslında hücumda bazı sıkıntılar yaşadık. Attığımız şutlar girmedi. Vasilije Micic, Moerman normalde soktuğu şutları sokamadı. Sadece Shane Larkin performansını normal şekilde hücumda gösterdi. Ancak genel olarak hücumumuz kendi hücumumuz değildi. Savunmada serttik. Ancak son çeyrekte ikinci yarıda rebound sorunları yaşadık. Milano çok fazla hücum reboundu aldı. Hemen bir saniye notlarıma bakıyorum. Genel olarak aslında bugün maçta savunmada iyi bir performans sergilediğimizi düşünüyorum. Hücumda iyi değildik ancak son çeyrekte özellikle şampiyon gibi oynayan Shane Larkin maçın sonunu koparmasını ve kazanmayı bildi. Ayrıyeten Milano'yu da tebrik ederim çünkü çok sert bir maçtı. Çok sert tam bir playoff maçıydı. Onları da bu sertliği ve performanslarından dolayı tebrik ederim.
Hocam tebrikler. <clears throat> İlk başta şunu sormak istiyorum. İkinci maçtan sonra ya da ilk maçtan sonra tam hatırlamıyorum ama Messina bir açıklama yaptı. Bu seri bitti artık dedi. Bizim toparlanmamız çok zor dedi. Oyuncuları motive etmekte zorlandığınızı düşündüğünüz anlar oldu mu böyle bir açıklamadan sonra? Ya da nasıl etkiledi diyelim? Bir etkisi oldu mu?
Bence Messina'nın o açıklaması ikinci maçın sonunda üst üste sakatlar verdiler. Onun duygusallığıyla yapılmış bir açıklamaydı. Çünkü Messina tarzında bu kadar tecrübeli, bu kadar büyük bir koç hiçbir zaman geri adım atmaz. Orada o duygusallıkla, yani o maçın içinde işte Delaney'nin sakatlanması, Rodriguez'in sakatlanması, Datome'nin sakat olması, o duygusallıkla verdiği bir demeçti o. Ama daha sonra baktığımız zaman, yani biz bir kere hiçbir zaman bunu düşünmedik. Yani Milano takımı <clears throat> kimle gelirse gelsin buraya, bir kere başında Ettore Messina gibi tecrübeli bir koç olduğu sürece kadrosunda gene çok tecrübeli iyi oyuncular var. Kaldı ki Milano'daki maçı kazandıran oyuncu Shields kadroda ve o maçta da zaten Delaney fazla bir şey yapmamıştı. Tamamen ilk yarı Sergio Rodriguez, ikinci maçın sonunda da Shields'ın olağanüstü performansı, yani bu akşam Larkin'in performansı ikinci maçta Milano'nun kazandığı maçta Shields'ın performansıyla eşdeğerdi. Onun için biz gene Milano takımının çok sert bir şekilde, kararlı bir şekilde buraya geleceğini biliyorduk. Ayrıca Sergio Rodriguez'i de tedavi ettiler ve bugün bu akşam kaç dakika oynadı Sergio Rodriguez? 27. 27 dakika top oynadı. Buna mukabil bizde Simon ve Beaubois'nın sakatlıkları nüksetti ve bu akşam oynayamadılar. Perşembe akşamı da çok zor gözüküyor oynamaları. Yani bir anda şartlar eşit duruma geldi. Bizim de rotasyonumuz, kısa rotasyonumuz daraldı. Onun için yani bizi hiçbir zaman yumuşattığını söyleyemem. Yani biz ilk baştan beri bunun bir playoff maçı olduğunu ve Milano'nun ne kadar tehlikeli bir takım olduğunu zaten biliyorduk.
Koç, tebrikler. İlk 3 maç sonunda kontrol Efes'te diyebiliriz seride ve artık herkes Perşembe günü kapatmanızı bekliyor seriyi. Bir yandan da geçen seneyi hatırlıyoruz. Orada da 2'ye aslında güle oynaya gelen bir Efes vardı ama kapıyı kapatmak biraz zor olmuştu. Geçen yıldan alınan dersler var mı sizce şu anda o baskıyı yönetmek için 3. galibiyet öncesi?
Valla geçen yıldan ziyade biz istediğimiz oyunu oynayamadık bu seride. Yani Milano bizi oynatmıyor. Yani hücumda çok hata yapıyoruz. Hücumda rahat sayı bulamıyoruz. Bu da çok büyük bir sıkıntı. Artık zaten bir gün var. Şimdi yarınki antrenmanda da bu kadar efor üzerine sadece analiz yapacağız, konuşacağız. Biraz daha oyuncularımın daha relax bir şekilde hücum performansını vermelerini bekliyorum. Onun dışında da en önemli husus gene bugün bize maçı kazandıran, evet tabii ki Larkin'in o son 5-6 dakikadaki müthiş performansı ama takım halinde de müthiş bir savunma yaptık bugün. Özellikle de son periyotta Onlara sayı, yani reboundlardan seken toplar dışında kolay sayı imkanı vermedik. Perşembe akşamı kazanmamız için de öncelikle bir kere bu sertliği, bu savunma sertliğini yeniden sahaya yansıtmamız lazım. Çünkü hücumun ne olacağı belli olmuyor. Yani gün geliyor Euroleague'de rekor kırıyoruz. Üçlük rekoru. Gün geliyor bugünkü gibi çok boş şutları kaçırıyoruz.
Tebrikler öncelikle. Bu maçta yanlış bakmadıysam 12 tane hücum reboundu verdiniz. Ve Shane Larkin'in üstün performansıyla, bireysel yeteneğiyle biraz maçı alma noktasına geldiniz. Böyle bir performansı iki gün üst üste, yani iki maç üst üste vermesini bekler misiniz, yoksa bu soruna bir çözüm düşündünüz mü?
Valla basketbolda oyuncuların performansı maçları kazandırıyor. Yani Milano'da da biz maçı kazanırken biraz önce söyledim, Shavon Shields'ın bireysel performansıyla Milano maçı kazandı. Yani takımlar, önemli olan iki takım da çok iyi savunma yapıyor. Biz de çok iyi savunma yapıyoruz. Sonunda da bazı oyuncular çıkıyor, maçı kazanıyor. Bu akşam Larkin kazandı. Bakarsınız Perşembe akşamı Larkin'in yanına <clears throat> Micic de katılır, Moerman da katılır. Daha rahat bir şekilde kazanırız. Bunun dışında yani bir günde üretebileceğimiz herhangi bir çözüm yok.
Hocam sezon başında hep beraber oturup bir tane reklam çekmiştiniz. Olan şüpheliler gibi. Euroleague ekibiyle Messina vesaire. Bizim olan şüphelerimiz herhalde Larkin ve Micic. Maç içinde kafanızdan şu geçiyor mu? Yani bu maç böyle gidiyor ama ikisinden biri yine çıkıp o şutu atacak, yine o şutu, ya böyle bir rahatlık ta gelmiştir artık diye tahmin ediyorum bu kadar, bunca zamandan sonra.
Yok, yani o size belki basında veya seyirciden onu düşünüyor olabilirsiniz yani. Ama yani biz kenarda teknik olarak maçı yönetmeye, oyuncuların <coughs> kim daha sıcaksa onunla topla buluşturmaya çalışıyoruz. Son moladan sonra da Larkin son molada <coughs> ben çok sıcağım, benim üzerime oynayalım dedi. Biz de orada Micic'e o talimatı verdik ve son topları Larkin'in üzerine oynadık. Yani bu bir hissiyat değil, oyuncular hisset ama oyuncuların hissiyatlarına da biz tabii ki kulak veriyoruz. O şekilde hücumları yönetmeye çalışıyoruz.
Buyurun.
Hocam kutlarım, müthiş bir maç sonuydu gerçekten. Burada geçtiğimiz senenin EuroLeague MVP'si Vasilije Micic'in tabii ki yeteneğini sorgulamayacağım. Fakat ilk Milano maçında da bu maçta da çift haneli farktan dönmeyi başarmıştı Milano. İlk Milano maçı derken hani burada oynanan maçta bu siz de az önce hücum etmekte zorlanıyoruz demiştiniz. Bunun sebeplerinden birisi Micic'in hücum etmekte zorlandığınız anlarda topu biraz domine etmesi olabilir mi?
Valla Micic'in oyun tarzı bu. Yani biz şampiyon olurken de Micic böyle oynuyordu. Şu anda çok formda değil. Uzun bir sakatlık geçirdi. Bu seriden önce 3 hafta oynamadı. Ve 3 haftalık bir sakatlıktan sonra bu seriye başladı. Yani Micic de bir şampiyon. Micic geçen yılın MVP'si. Aynı şekilde oynamaya devam edecektir. Yani biz ona güveniyoruz. Evet, zaman zaman topu belki fazla tutuyor ama yani Milano takımı da adam değişme yaptığı için sonuçta Larkin de topu tuttu. O skor buldu. Micic bulamadı o skorları. Onun için herhangi bir şeyimiz yok. Yani Micic de çok önemli bir oyuncu bizim için. İlk 3 maçta gerçi sonuçta gene bugün de bayağı bir skor yaptı. Yani kaç sayı attı? 17 sayı mı attı? Sayısını buldu ama şutları kaçırdı. Ama onun o içeri penetreleri, içeri drive'ları da bizi çok rahatlatıyor açıkçası. Onun için yani ben Micic'in de mücadelesinden son derece memnunum. Bir kere çok iyi savunma yapıyor. Bu bizim için bu çok önemli.
Buyurun.
Son olarak hocam bir Netflix içeriği haberi vardı sizinle alakalı. Bu doğru mu?
Şu anda gündemimiz değil. Playoff bitsin. Ondan sonra bu konuyla ilgili açıklama yaparım. Teşekkürler.